Merhabalar diyelim. Teşekkür ediyorum özellikle katıl butonuna dahil olup bizimle beraber olduğunuz ve bize güvendiğiniz için. Birazdan zaten herkes gelmeye başlar ve sorularınıza da cevap vermeye çalışacağız. Fazla uzatmayacağız, zamanınızı fazla almayacağız. Yine pek çok yerde söylentiler devam ediyor. İşte infaz düzenlemesi iptal mi oldu veyahut da DEM Parti işte sadece terör diye istiyor diye bazı şeyler söyleniyor ama şunu söyleyelim. Şu an için infaz düzenlemesiyle ilgili herhangi bir iptal olma yok. Aksine kapsam da fazla genişleyebilir. Biz bunu haftalar önceden söyledik. Önümüzdeki hafta meclise gündeme gelir. Ondan sonraki hafta da arkadaşlar resmi de yayınlanır ve ona göre bu infaz düzenlemesinde kimler faydalanıyor, kimler faydalanmıyor belli olur. Ve ona göre de tahliyeler başlar. Yani yıl bu yıl bitmeden sevdiklerinizle beraber kimlerin geleceği belli olacak. Resmi sitede yayınlanan yasaya göre net olan şeyleri sizlere anlatacağız zaten. Şu an için herhangi bir sıkıntıya girmeye gerek yok. Sorularınız varsa alalım. Evet Can, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim. Yani disiplin affı gelir mi diye soruyorsun. Disiplin affı şu an için yok. beş yıl ceza indirimiyle ilgili herhangi bir olay yok. Sadece bunu arkadaşlar şey için söylüyorlar. Terörle eline silah almamış, herhangi bir olaya karışmamış kişiler için söylüyorlar. Şu an için şartlı tahliyesi geri alınanlar, disiplin afları, ondan sonra denetim ihlalleri yapanlarla ilgili herhangi bir durum yok. Herhangi bir beklenti şu an için önümüzdeki hafta belli olacak. Kapsamın genişleyip genişlemeyeceğini soruyorlar. Burada milletvekillerinin onayına kalmış bir şey ama bu haliyle geçerse yine eşitsizlik olacağı belli olacak arkadaşlar. Yine bir eşitsizlik olduğunu görebiliriz. P K K ile ilgili konuşulan konu ele silah tutmamış, herhangi bir olaya karışmamış kişilerin gelmesi ve beş yıl boyunca denetimli serbestliğe tabi tutulması söyleniyor. Herhangi bu kişilere bir cezai yaptırım veyahut da cezaevleri gibi konular konuşulmuyor. E baktığımız zaman o kadar adli suçtan cezaevinde bulunan, tutuklu olanlar haliyle tepkilerini gösteriyorlar ve bu da gayet normal olan bir durum. Arkadaşlar Covid yasasından faydalananlar yine aynı yasadan faydalanabilirler. Fakat kullandığı kadar düşülür, geri kalan kadar kullanırlar. Bu konuda bilginiz olsun. yüz elli sekizinci madde ile ilgili arkadaşlar şu an on birinci yargı paketinde bunlar Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyordu. Ve bundan sonra Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Mahkemesi devam edenler arkadaşlar yine Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edecek ama yeni açılan davalar artık Asliye Ceza Mahkemelerinde görülecek. Ve bundan sonraki süreçte de büyük ihtimal yüz elli sekizinci madde kapsamı genişleyip nitelikli olanlarda uzlaşma gelecek.
Terörsüz Türkiye ile ilgili komisyonda infaz düzenlemesi ile ilgili bir durum yok. Sadece oradaki partiye, partiler katılanlar Terörsüz Türkiye ile ilgili dosyalarını, görüşlerini sunarlar. Bununla bizimle alakası olan durum değil. Terörle ilgili olan durumla ve baktığımız zaman da şu an için teröre bazı haklar verilmesi gerektiği dile getiriliyor. Ama olaylara katılan silahtan işte devletin askerine, polisine silah sıkanların cezalandırılacağı söyleniyor. Ama baktığımız zaman kim der ki ben olaya katıldım, kim der ki ben işte çatışmaya girdim, silah bile tutmayı bilmiyorum deyip gelecekler ve ülkede vatandaşın içine karışıp gidecekler. Şu an için uyuşturucu ve ticaret yapanlar, uyuşturucu kullananların ceza arttırımları olacak. Yani uyuşturucu içenler üç yıldan beş yıla kadar cezalar olacak. Ve bu uyuşturucu ile ilgili araçta uyuşturucu satanlar yakalandığı zaman ehliyetleri de iptal olacak. Bu konuda da bilginiz olsun. Herhangi bir infaz düzenlemesinde daralma olmaz. Aksine genişleme de olabilir. Ama infaz düzenlemesi son haline geçecek diye bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sizlere de hoş geldiniz. Arkadaşlar sesimizi duyuralım, yürüyüş yapalım diyorsunuz ama bu en fazla katılan elli altmış kişi oluyor. Onun için ben bu olaylarda yokum. Herhangi bir bu konuyla ilgili çağrıda da bulunmam zaten. Zaten birlik ve beraberlik olmadığı belli. Bu yüzden insanlara bu konuda daha önce girişimde bulunduk ama bundan sonra hiçbir şekilde girişim bulunmayacağım ve katkı da sağlamayacağım dile getirmiştim. Şimdi denetim ihlali yapan arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Yani diyelim denetim bir yıldan üç yıla çıktı. Sizin denetiminizin belli miktarını kullanıp daha sonra kalan süreçte denetim bitmeden imza ve seminerde ihlal yaptınız. Bunun için açık cezaevine gittiniz. Bu gelecek olan infaz düzenlemesi bir yıl denetim üç yılda olsa bundan faydalanamazsınız. Çünkü neden faydalanamazsınız? Denetim ihlali olduğunuz için sizi açığa gönderiyor ve geri kalan denetim sürenizi açık cezaevinde atmanızı sağlıyor. Bununla ilgili yani denetim ihlallerle ilgili af gelmesi gerekiyor. Ayrıca disiplin affından ceza alanları var. Hücre cezasını çektiği zaman bile geri kalan cezasını çekmesi gerekiyor. Bunlara da disiplin affı gelmesi gerekiyor. Şartlı tahliyesi yakanlar üç yıl erken açığa geçme yasa geliyor. Bunlar da arkadaşlar maalesef bu üç yıl açığa geçmeden faydalanamayacak. Geri kalan cezaların hepsini kapalı cezaevine geçirmek durumundalar. Şu an haliyle. Bu da bir adaletsizlik getiriyor. Onun için ayrı olaraktan denetim ihlalleri, ondan sonra şartlı tahliyesi yakanlar ve disiplin afları gelmesi gerekiyor ki bu kişiler de çoğu da faydalansın diye. Yoksa aksi takdirde bunların çoğu faydalanamaz arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim. Bizi destekleyen ve yanımızda olan herkes için. Aslında ben o videoyu başlarken üyelerime özel yapacaktım. Demek ki o segmenti seçmeyi unutmuşum. Onun için toplu bir video olmuş oldu. Ama yarın katıl butonuna dahil olanlara özel bir video yapacağım. Buradan da destek veren herkese seviyorum ve herkesi katıl butonuna davet ediyorum. Şimdi yani aynı oranın dediğin gibi beş yıl denetim üç yıl almışsa şu an üç yıl verirse daha fazla yani dediğin gibi üç yıl kullandığın için olmaz. Arkadaşlar yasa son hafta çıkacak. Meclis tatile girmeden bunları söyleyip meclise tatile girip konuyu kapatacaklar. Sağ ol Zeki Duman oğlu, teşekkür ederim. Aleykümselam. Size de iyi akşamlar diliyorum. Eşinin on üç ayı vardı, iki aya kaldı, yetişir. bir iki hafta içerisinde, iki hafta sonra tahliller başlar zaten. Önümüzdeki hafta görüşülür. Ondan sonra resmi gazetede yayınlanır. Evet Beyza, dinliyorum seni. Denetim ihlali oldu. Şu an denetim yatmak zorunda. Herhangi bir kapsam genişlemediği sürece denetim içeride yatmak zorunda. Evet, buradan küfür etmişsin. Aynısını sana iletiyorum. Anan zaten sana terbiye verseydi bunları konuşmazdın. Orospu çocuğu. Siktir git anan yanına. Ama oğlum pezevenk piçi ya. İşte böyle yapıyorlar. Ücretsiz olmayan disiplin cezalar disiplin affı gelmesi gerekiyor Beyza. Evet, uyarı yapmadan küfür ettiğim için kusura bakmayın. Zaten videonun başında normalde uyarıyordum küfür edeceğim diye. Bazı böyle anası belli babası belli olmayanlar çıkıp boş boş insanlar konuşup duruyor. Normal yani, illa dediğimiz gibi işte cezaevinden çıkanlar var oluyor bazen böyle. Yani üç beş kişi yaptıktan sonra bütün millet bunu üstlenmemesi gerekiyor. Burada anası belli olanlar var zaten. Bazen böyleler çıkıyor. Biz de onlara aynen iletiyoruz. Zaten anası normal olsaydı böyle bir piçi doğurmazdı zaten. Yok, küfür ederim. İstediği mahkeme verebilir. Onun anasını da bellerim zaten. Sıkıntı yok. Arkadaşlar zor durumda olanlar, mahkemede sıkıntısı olanlar Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T'den ulaşabilir. Ama biliyorsun artık maddi ve manevi yardım yapmayı kestik. Sadece Hatay'da olanlara gıda yardımları yapıyorum. O ayrı bir konu. Onun dışında kimseye artık yardım yapmıyoruz arkadaşlar. Bu da insanların bazı olaylarından dolayı, bunlar kaynaklandığından dolayı biz bu ilişkiyi bitirdik artık.
Bir denetim varsa denetime gider. O denetim imzayı kaçırmasın. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Evet, uyuşturucu da var arkadaşlar. Uyuşturucu da var, bilginiz olsun. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi öncelerinde bunlar vuruyor arkadaşlar. Haftaya görüşülür. Ondan sonraki resmi haftada resmi de yayınlanır. Ondan sonra tarihleri başlar. Herhangi bir iptal olma gibi söz konusu yok. Kapsam genişler, aksine daralmaz. Değişen bir durum yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herhangi bir gelişmeler olduğu zaman ben zaten sizlere bilgi vereceğim. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Tekrar bir yeni videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.